Sevgili öğrenciler merhaba, ben Songül Öğretmen. Bugün sizlerle iki bin on dokuz yılı L G S Türkiye Cumhuriyeti İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersinde çıkmış olan soruları çözmeye devam edeceğiz. Hazırsanız altıncı sorumuzla kaldığımız yerden devam edelim. Buna göre Osmanlı Devleti'nin aşağıdakilerden hangisini amaçladığı söylenemez? Birinci Dünya Savaşı başladığında Osmanlı Devleti tarafsızlığını ilan etti. Boğazları ulaşıma kapattı. Ülke genelinde seferberlik başlattı. Kapitülasyonları kaldırdığını duyurdu. Sevgili öğrenciler, seçeneklerimizi okuyalım. A. Ülke güvenliğini sağlamayı. B. Savaş dışında kalmayı. C. Ekonomik baskılardan kurtulmayı. D. Dış borçları kapatmayı. Sevgili öğrenciler, sorumuz bizden Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı başladığı dönemde yaptığı girişimlerle aşağıda verilen seçeneklerden hangisini amaçlamadığını sormaktadır. Gelin şimdi A seçeneğimizle sorumuzu çözmeye başlayalım. A seçeneği ülke güvenliğini sağlamayı. Osmanlı Devleti boğazları kapatarak kendi güvenliğini sağlamayı amaçlamıştır. Yine ayrıca yukarıda verilen ülke genelinde seferberlik ilan edilmesi de ülke güvenliğini sağlamak amacıyla atılmış bir adımdır. Ülkeye yapılacak herhangi bir saldırı veya savaş anında ordu hazır hale getirilmiştir. A seçeneğine bu durumda ulaşabiliriz sevgili öğrenciler. Bundan dolayı A seçeneğimizi eliyoruz. Bir diğer seçeneğimiz B. Savaş dışında kalmayı. Yine Osmanlı Devleti savaşa katılmayan tarafsız bir devlet olarak boğazları ulaşıma kapatmıştır. Yine çizelim sevgili öğrenciler. Ayrıca dünya kamuoyuna tarafsızlığını ilan etmiştir. Biz bu maddelerden yola çıkarak Osmanlı Devleti'nin savaş dışında kalmayı amaçladığını görmekteyiz. Bu durumda B seçeneğini de ulaşabiliyoruz. B seçeneğimizi de eleyelim sevgili öğrenciler. Bir diğer seçeneğimizle devam edelim. C. Ekonomik baskılardan kurtulmayı. Evet, bir devletin bir anlaşmaya bağlı olarak başka devletlere tanıdığı iktisadi ve sosyal ayrıcalıklara kapitülasyon diyorduk sevgili öğrenciler. Osmanlı Devleti'nde görülen kapitülasyonlar arasında e, vergi muafiyeti, kendi okullarını açabilme ve seyahat edebilme özgürlüğü gibi ayrıcalıklar vardı. Osmanlı Devleti'nin batılı ülkelere kapitülasyonları kaldırması bize neyi göstermektedir?
Evet, ekonomik baskılardan kurtulmayı hedeflediğini göstermektedir sevgili öğrenciler. Bunu da işaretleyelim ve bu durumda C seçeneğimizi de eliyoruz. Bir diğer seçeneğimiz de dış borçları kapatmayı. Sevgili öğrenciler, bu maddeye bakacak olursak hatırlarsınız Osmanlı Devleti ilk borcunu bin sekiz yüz elli dört yılında Kırım Savaşı başlangıcında İngiltere'den almıştı. Bu Osmanlı Devleti'nin ilk bilinen borcuydu. Savaş sonrasında da borç almaya devam eden e, Osmanlı Devleti borçlarını ödeyemez duruma gelince Düyun-u Umumiye İdaresi kurulmuştu. Düyun-u Umumiye kurulduğu yıldan itibaren Osmanlı İmparatorluğu'nun ekonomik ve mali yaşamı üzerinde oldukça etkili bir rol oynamıştır. Ancak biz yukarıda verilen maddelerde Düyun-u Umumiye veya dış borçların kapatılmasına dair bir bilgi göremiyoruz. Soru kökünde söylenemez dediği için cevabımız sevgili öğrenciler D seçeneği dış borçları kapatmayı olacaktır. Bir diğer sorumuzla devam ediyoruz. Atatürkçü düşüncede millet anlayışını bu şekilde yorumlayan birine göre bir insan topluluğunun millet olmasında bir ülkü birliği, iki kan bağı, üç din birliği, dört duygu birliği unsurlarından hangileri gerekli görülmektedir? Bize verilen metni okuyalım sevgili öğrenciler. Ancak birbirlerinin halinden anlayan, derdine ortak olan, geleceğe birlikte yürüyen, ortak hayali paylaşan insanlar millet olabilirler. Onlar birbirlerine gönülden bağlıdır. Dinleri, ırkları farklı olabilir ama sevinçleri ve hüzünleri birdir. Aynı gaye etrafında birleşir ve geleceğe inançla yürürler. Sorumuza baktığımızda Atatürkçü düşünce sistemine göre insan topluluğunun millet olmasında aşağıda verilen öncüllerden hangilerinin gerekli görüldüğü sorulmaktadır. Biz de verilen birinci öncül ile sorumuzu çözmeye başlayalım sevgili öğrenciler. Bir ülkü birliği. Ülkü kelimesine baktığımızda amaç edinilen, ulaşılmak istenen hedef anlamına gelmektedir. Ülkü birliği kelimesini amaç birliği olarak da düşünebiliriz sevgili öğrenciler. Biz bu durumu birbirinin halinden anlayan, derdine ortak olan, geleceğe birlikte yürüyen, ortak hayali paylaşan insanlar millet olabilirler cümlesinde görmekteyiz. Yine son cümlede yer alan altını çizerek söylüyorum, burası önemli. Aynı gaye etrafında birleşir ve geleceğe inançla yürürler cümlesi bizi ülkü birliğinin var olduğu sonucuna ulaştırıyor. Bu durumda birinci öncülümüzün olduğunu görmekteyiz. Birinci öncülümüz A ve B seçeneğimizde var.
C ve D seçeneğiyle vedalaşıyoruz burada. Diğer öncülleri incelemeye devam edelim. iki. Kan bağı. Sevgili öğrenciler, yukarıdaki metinde kan bağına dair herhangi bir açıklamayı göremiyoruz. Irk birliği, soy bağı gibi bilgiler de yer almamıştır. Hatta tam tersi insanların dinleri ve ırklarının farklı olabileceğinden bahsedilmiştir. Atatürkçü düşünceye de aykırı bir durumdur. Bundan dolayı bu öncülümüzü de eliyoruz sevgili öğrenciler. üç. Din birliği. Metinde dinleri, ırkları farklı olabilir ama sevinçleri ve hüzünleri birdir ibaresini görmekteyiz. İnsanların dinlerinin farklı olabileceğinden söz edilmiş bize. Din birliğine dair bir bilgi olmadığı için bu seçeneğimizi de eliyoruz sevgili öğrenciler. Dördüncü öncülümüz ile devam edelim. Dört. Duygu birliği. Şimdi yukarıdaki metinde birbirinin halinden anlayan, derdine ortak olan, sevinçleri ve hüzünleri birdir cümlesi bizi duygu birliği kavramına ulaştırmaktadır. O halde dördüncü öncülümüz duygu birliğine de ulaşabilmekteyiz sevgili öğrenciler. Doğru cevabımız birinci ve dördüncü öncülün olduğu B seçeneğidir sevgili öğrenciler. Bir diğer sorumuzla devam ediyoruz. Bu kararların ortak amacı aşağıdakilerden hangisidir? İzmir İktisat Kongresi'nde alınan kararlardan bazıları şunlardır. Tarım makinelerinin ülkemizde yapılması, yabancı sermayeye tekel oluşturma yetkisinin verilmemesi, fabrika üretimini yaygınlaştırmak için gerekli kolaylıkların sağlanması, yerli malı kullanımını sağlamak için bazı zorunluluklar getirilmesi. Yukarıda İzmir İktisat Kongresi'nde alınan kararlardan bazıları bizlere verilmiştir. Bu kararların ortak amacı sorulmaktadır. Şimdi gelin seçeneklere bir göz atalım sevgili öğrenciler. A. Yabancılara ekonomik ayrıcalık tanımak. B. Türk çiftçisini bilinçlendirmek. C. Başka ülkelere bağımlılığı azaltmak. D. Geleneksel tarımı sürdürmek. Sevgili öğrenciler, A seçeneğimiz ile sorumuzu çözmeye başlayabiliriz. Yabancılara ekonomik ayrıcalık tanımak. Yabancılara tanınan ayrıcalıklara biz kapitülasyon diyorduk sevgili öğrenciler. Kapitülasyonlar yabancılara sağlanan ayrıcalıklar olarak bilmekteydik. Lozan Antlaşması'yla kaldırılmıştı hatırlıyorsanız. Yukarıda verilen İzmir İktisat Kongresi kararlarında da yabancılara ekonomik ayrıcalık tanımakla ilgili bir bilgiyi göremiyoruz. Bundan dolayı A seçeneğimizi eliyoruz sevgili öğrenciler. B. Türk çiftçisini bilinçlendirmek.
Biz yukarıda verilen metinde birinci maddede tarım makinelerinin ülkemizde yapılması bilgisini görmekteyiz sevgili öğrenciler. Ancak verilen diğer üç öncülde biz tarıma dair bir bilgi göremiyoruz. Bu kararların ortak amacının Türk çiftçisini bilinçlendirmek olduğunu söylememiz mümkün değildir. Bundan dolayı B seçeneğimizi de eliyoruz. C. Başka ülkelere bağımlılığı azaltmak. Ee, sevgili öğrenciler, verilen maddelerden hareketle biz tarım makinelerinin ülkemizde yapılması, yabancı sermayeye kısıtlama getirilmesi, fabrika üretiminin yaygınlaştırılması, yerli malını kullanımını sağlamak gibi başka ülkelere bağımlılığı azaltıcı tedbirlere yer verildiğini görmekteyiz. Bu durumda doğru cevabımız C seçeneğidir sevgili öğrenciler. Biz yine de D seçeneğini de inceleyelim. D. Geleneksel tarımı sürdürmek. Sevgili öğrenciler, biz verilen maddelere baktığımızda geleneksel tarıma dair bir bilgiyi göremiyoruz. Geleneksel tarımdan ziyade tarımda teknolojik araçların kullanılması ve bu araç gereçlerin yurt içinde yapılması amacıyla tarım makinelerinin ülkemizde yapılması maddesini görmekteyiz. Bu durumda D seçeneğinin de doğru cevap olmadığını görmekteyiz. Bir önceki seçeneği incelerken doğru cevabımızın C seçeneği olduğunu belirtmiştik. Bir sonraki sorumuzda devam ediyoruz sevgili öğrenciler. Bu bilgide Atatürk ilke ve inkılaplarının dayandığı temel esaslardan hangisi vurgulanmıştır? Sevgili öğrenciler, metnimizi okuyalım. Atatürk ilke ve inkılapları yaşanan tecrübeler ve geleceğe dair hedefler üzerine kurulmuştur. Bu ilke ve inkılaplar Amasya Genelgesi ile başlayan, Erzurum ve Sivas Kongreleriyle devam eden ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılmasıyla ortaya çıkan ulusal iradenin her şeyin üzerinde tutulmasını esas alır. Aynı zamanda hiçbir devletin himayesi ve etkisi altına girmeyi kabul etmez. Seçeneklerimizi okuyalım. A. Milli egemenlik ve tam bağımsızlık. B. Milli kültürün korunması ve geliştirilmesi. C. Sürekli gelişim ve değişimi öngörmesi. D. Uluslararası ilişkilerde saygı ve eşitliği esas alması.
Sevgili öğrenciler, sorumuza baktığımızda Atatürk ilke ve inkılaplarının dayandığı temel esaslardan hangisinin vurgulandığı sorulmakta. A seçeneğimiz ile sorumuzu çözmeye başlayabiliriz. A. Milli egemenlik ve tam bağımsızlık. Sevgili öğrenciler, Atatürk millet iradesinin üzerinde bir güç kabul etmemiş ve millet iradesini esas alan bir yönetim oluşturmayı temel gaye edinmişti. Bu düşüncenin hayata geçirilmesi için birçok çalışma yapmıştı. Bize verilen metinde ulusal iradenin yer alması ve yine hiçbir devletin himayesi ve etkisine girmeyi kabul etmemesi gibi bilgiler sonucunda biz A seçeneğimiz milli egemenlik ve tam bağımsızlık cevabına ulaşabilmekteyiz. Biz yine de diğer seçenekleri de ele alalım sevgili öğrenciler. Diğer seçeneklerimizin neden olamayacağı üzerine de bir konuşalım sevgili öğrenciler. B. Milli kültürün korunması ve geliştirilmesi. Atatürk, milli kültürümüzü devletimizin temeli olarak görmüş. Milli kültürümüzün geliştirilmesi için çalışmalar yapmıştı. Milli kültürümüzün zenginliğini ortaya çıkarmak için dil ve tarih kurumlarını kurmuştu. Biz yukarıda verilen metinde milli kültürümüze ait herhangi bir bilgiyi göremiyoruz sevgili öğrenciler. Bundan dolayı bu seçeneğimizi eliyoruz. C. Sürekli gelişim ve değişimi öngörmesi. Çağdaş uygarlık düzeyinin üstüne çıkmak Atatürk inkılaplarının hedeflerinden biri olmuştur sevgili öğrenciler. Atatürk, yeni nesillerin dünyadaki değişimin takipçisi değil, öncüsü olmasını istemiştir. Biz yukarıda yer alan metinde gelişim ve değişime dair bir bilgi görebiliyor muyuz? Göremiyoruz. Bu durumda C seçeneğimizi de eliyoruz. Bir diğer seçeneğimiz de uluslararası ilişkilerde saygı ve eşitliği esas alması. Sevgili öğrenciler, Türkiye dış politikada barışçıl yöntemler takip etmiş. Devletler arasında işbirliğinin gelişmesine önem vermişti. Türkiye kendisine dostça yaklaşan ülkelerle iyi ilişkiler geliştirmiş. Ancak düşmanca tavır sergileyen ülkelere de gerekli karşılığı vermekten çekinmemişti. Biz bu bilgiler doğrultusunda yukarıda yer verilen metinde böyle bir bilgiye ulaşamıyoruz. Sevgili öğrenciler, bu seçeneğimizi de eliyoruz. Doğru cevabımızın A seçeneği olduğunu biraz önce belirtmiştik.
Bir sonraki soruyla devam ediyoruz sevgili öğrenciler. Bu ifadeler Atatürk dönemi Türk dış politikasının dayandığı aşağıdaki temel ilke ve esaslarla ilişkilendirildiğinde hangisi dışarıda kalır? Evet sevgili öğrenciler, yukarıdaki ifadelerimizi okuyalım. Atatürk dönemi Türk dış politikasıyla ilgili bazı ifadeler şunlardır. Gerçekleşmeyecek hayaller peşinde koşulmamalıdır. Devletler arası ilişkilerde dostça yöntemler takip edilmelidir. Siyasi, askeri ve ekonomik alanda kendi iradesiyle hareket etmelidir. Seçeneklerimizi okuyalım. A. Barışçılık. B. Gerçekçilik. C. Tam bağımsızlık. D. Karşılıklılık, mütekabiliyet. A. Barışçılık. İkinci öncülde verilen devletler arası ilişkilerde dostça yöntemler takip edilmelidir cümlesiyle maddede barışçıl bir yaklaşım görmekteyiz sevgili öğrenciler. Gazi Mustafa Kemal Atatürk, millet hayatı tehlikeye uğramadıkça harp bir cinayettir diyerek barışçıl bir politika izlemiştir. Sevgili öğrenciler, dersimizden hatırlayacak olursak Türkiye yayılmacı bir politika takip etmemiş, devletler arasındaki sorunların diplomasiyle çözülmesinden yana olmuştur. Birçok ülkeyle dostluklar da kurmuştur. Bize verilen ikinci öncülde bu durumu görmekteyiz. Bundan dolayı istenen cevap bu değildir sevgili öğrenciler. Bir diğer seçeneğimiz B. Gerçekçilik. Mustafa Kemal Atatürk dış politikada gerçekleşmeyecek hayaller peşinde koşulmamalı, gerçekçi olunmalı ve mevcut durumun şartlarına göre hareket etmenin önemine inanmıştır. Bize verilen birinci öncülde bu durumu görmekteyiz. Bundan dolayı istenen cevap bu değildir sevgili öğrenciler. Bir diğer seçeneğimizle devam ediyoruz. C. Tam bağımsızlık. Bir milletin kendi geleceğini kendi belirlemesine biz tam bağımsızlık demekteyiz. Milletimiz tarihin hiçbir döneminde devletsiz kalmamış, yani esir yaşamamıştır sevgili öğrenciler. Milletimiz hürriyet ve istiklal benim karakterimdir diyen Atatürk'ün önderliğinde milli mücadeleyi kazanarak bağımsızlığını korumuştur. Tam bağımsızlık ilkesi ile yukarıda verilen üçüncü maddeyi eşleştiriyoruz. Gelelim D seçeneğine. D. Karşılıklılık, mütekabiliyet. Devletler arası ilişkilerde ülkenin çıkarlarını diğer devletlere karşı koruma ilkesini esas alır. İki devlet arasında bir sorunun çözümünde mütekabiliyet ilkesi devreye girer.
Uluslararası ilişkilerde eşitlik ilkesine dayanmaktadır. Devletler arası ilişkilerde maruz kalınan davranışa aynı şekilde karşılık verme temeline dayanır. Bu durumda doğru cevabımız D seçeneğidir sevgili öğrenciler. Karşılıklılık ilkesi yukarıda verilen maddelerle eşleştiremediğimiz için dışarıda kalmaktadır. Sevgili öğrenciler, bugün sizlerle iki bin on dokuz yılı L G S'de Türkiye Cumhuriyeti İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersine ait çıkmış sorulardan beş tanesini cevapladık. Gelecek dersimizde iki bin yirmi yılına ait L G S'de çıkmış olan beş soruyu analiz edip cevaplayacağız. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.